Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yurt dışı abur cuburlarını aldım. Şu acı cipslerden. Paketimiz böyle arkadaşlar. Şimdi beraber açalım. Yes ve burada şu Prime gibi içeceğimiz var. Ve Takis'imiz var. Ve şurada şeyimiz var. Bir de şöyle içinde şöyle bir şey çıktı. Bir de şunlardan falan. Bir de şundan var. Böyle çok sert gibi bir şey gözüküyor. Deneyeceğiz. Şimdi bakalım. Şu cipsten başlayalım. Şu acı olan. Bir kere kanalımda vardı, denemiştim. Güzel inşallah. Şimdi de o mavisini deneyeceğim. Ama bu ne ya? Acı şey gibi kokuyor. Neyse deneyeyim. Şunu şöyle alayım da yanarsın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bu biraz beynimi yaktı. Şöyle suyundan içeyim. Anne. Var mı? Tadı güzel. Şey gibi. Böyle ne bileyim. Şöyle şekerli ilaçlar olur ya. Onun böyle ne bileyim. Aslında onun içinde şey var. Şöyle. Bunu da başka bir videoda deneyeceğim. Yorumlara yazın ne zaman deneyeceğimi. Bunda. Şimdi şu var. Deneyeyim şimdi bunda.
Gerçekten bu senin içinden kaşık çıkmıyormuş ve şimdi benim kaşığım yok. Kaşık alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. İçi böyle gözüküyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle beyaz topçuklar var. Bakalım. Ne düştü la? Neyse. Şöyle açıl susam açıl. Muyor. Neyse. Şu kenarı boş ver. Lan bu ne? Oha. Tadı çok güzel. Neydi ya? Şu Almanların şey var ya. Neydi onun adı? Şu Almanların ne bileyim. O şeyin artık anlamadım. Anlamadım artık. Şundan yine bir yiyeyim. Üstündeki şu neydi? Hiçbir şeyin ismini bilmiyorum ki. Şey var. Bunun da tadı güzel. Bunu da kenara koyalım. Ha şu topçukları geçelim. Üstünde Kinder Choco Bones Crispy yazıyor. Şöyle bir şey. Görünüşü böyle. Görünüyor, görünmüyor galiba. Böyle topçuk ve toz sarılmış. Ağzıma atayım. Tadı güzel. Bunu kenara koyalım. Neydi lan? Heh. Şundan da biraz yemek istiyorum. O sırada siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Lan dayanamıyorum. Evet. Hala yanıyor lan. Ben bunu küçükken yani bir kere denemiştim, acı değil ya. Ben suyumu bitirdim. Dilim yanıyor. Gitti lan. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.